Evet arkadaşlar, bugün çiçek ektik. Şimdi de biber, çilek ve domates ekeceğiz. Topraklarımızı karıştırıyoruz önce. Çarşıdan aldık biraz toprak, biraz evde vardı. Onları karıştırıyoruz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çarşıdan aldığımız biber, domates ve yedi veren çileğimizi ekeceğiz birazdan. Topraklarımızı karıştırıyoruz. Toprakları karıştırıp ona göre işleme başlayacağız.
Dök hepsini, dök hepsini, hepsi orada kalsın. Tamam. Zaten toprak değil ki yani, bu saman gibi bir şey yani.
Karıştırdığımız topraktan saksılarımıza birer birer dolduruyoruz.
Ver saksılara.
Yarıya kadar. Şöyle yarım yarım. Saksılarımızın boyu böyle. Bu kadar bu kadar dolduruyoruz. Evet, topraklarımızı doldurduk.
10 tane var.
Evet, önce toprağımızı biraz alıyoruz içinden. Boşluk bıraktıktan sonra kenarlarında toprakla sıkı sıkı bastırıyoruz. Bütün domateste, çilekte, biberde aynı işlemi yapacağız. Sonra can suyu vereceğiz bunlara. Birinci işlemimiz bitti. İkincisine geçiyoruz. Çarşıdan aldığımız şeylerin dipleri böyle çok köklüdür. Bu köklerin sıkıştığı için, kapları dar olduğu için nefes alamıyor. Onları atıyoruz. Gördüğünüz gibi yere atıyoruz. Bayağı temizliyoruz o kökleri. Kökleri temizledikten sonra saksımızdan bir miktar boşaltıyoruz. İçerisine sıkı sıkıya bastırarak ağacın fidesine zarar vermeden böyle sırayla ekiyoruz onları. Al içeriden boşaltıyoruz.
Sıcak.
Boşalttıktan sonra fidemizi alıyoruz. Fidemizi fazla köklerini atıyoruz. Onlar nefes alsınlar diye. Toprağımızı sıkı sıkıya tekrardan Bu şekilde kökler dışarıda kalmayacak şekilde tekrardan içerisine doğru koyuyoruz. Bütün hepsinde aynı işlemi,
Hatta o şeyle aç istersen. Kürek var ya.
hepsiyle aynı işlemi yapıyoruz. Yine köklerin fazlalıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla. Artık nefes alamıyor. Biz bunun köklerini rahatlatmak için köklerinin fazlalıklarını alıyoruz. Şimdi kökler rahatladı. Kökler rahatladıktan sonra bunu rahatlıkla buraya ekebiliriz. Bu domates. Az önceki biberdi. Ondan önce yedi veren çilek ektik. Çileğimiz var. Çilek yaz kış çilek verir. Evet arkadaşlar, şimdi ektik ekeceklerimizi. Çiçeklerin can sularını vermeye geldi sıra. Mutlaka bir can suyu vermemiz gerekiyor. Toprak ıslak dahi olsa. Azar azar. Önce biraz veriyorum. Toprak çektikten sonra tekrardan vermeye devam edeceğim. Bu salatalık.
İşler kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz. Biberlere veriyorum şimdi. Bunlar biber. Bu çilek. Yedi veren çilek diyoruz buna. Yaz kış verir. Eğerini severse, güneşi görürse yaz kış çilek verir. Suyu çok sever. Domates. Bunlar domates. Domateslere bir daha verdim can suyu. Bu salatalık. Evet, hepsi çekti suyunu. Biraz daha veriyorum. Şimdi de suyunu verdikten sonra birazcık üzerlerine fıskiyeli vereceğim suyunu.
Beraber çıkartacağız. Beraber gelsin, bir alışveriş birkaç lira bir görsün.
Evet arkadaşlar, ekim işlemimiz bitti. Can suyunu verdik. Şimdi tekrardan bir can suyu daha vereceğiz. Spreyleme yöntemiyle. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Ama yaparsanız çok güzel olur. Evet, bu yedi veren çiçeğimiz. Yedi veren çiçeğimiz. Yedi veren çileğimiz. Evet. Bu biberimiz. Her tarafına eşit şekilde bol bol su veriyorum. Bütün toprak ıslansın, çeksin. Bunlar yarın sabahtan itibaren çok güzel enerji verecekler.
Bu iyice ver ki o aşağı kadar insin su ha.
Evet, ustamızın da söylediği gibi suyu fazla verip toprağın altından suyun aktığını görmeniz lazım.
Spreyleme yönteminin faydası toprağı dışarıya taşırmıyor, erozyona uğratmıyor. Toprak içerisinde eşit bir şekilde kalıyor. Maşrafayla dökünce toprağın dışarı taşma olasılığı oluyor. Toprak çok değerli. 60 liraya aldık bir 40 kiloluk torbayı. Yetmedi. Bir 15 liralık daha aldık. Bu kadarlık güzellik bize 100 liraya mal oldu. Ama enerjimizi de aldı. Toprakla buluştuk. Bu da salatalığımız arkadaşlar. Salatalığımız da çıkacak. Ben bunları zaman içerisinde sizinle paylaşacağım. Şimdi bugün yaptığımız işlemleri gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, bugün boş durmadım. Çiçek ektim. Bakın bakalım nasıl güzel olmuş mu bahçem.